Merhabalar herkese. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Çamlık Mahallesi'nde plaja yürüme mesafesinde yaz kış yaşantının fazla olduğu mevkide ortama Atatürk Bulvarı'na mesafesi 250-300 metre mesafede son derece kullanışlı. Orta katta 2+1 açık mutfaklı bir daire tanıtımı yapacağım sizlere. 430.000 TL dairemizin fiyatı. Duydunuz, 430.000 TL. İçi A'dan Z'ye tamamen tadilat gördü. Son derece güzel, kullanışlı bir daire haline geldi. Burası çelik kapımız. Yani binada toplamda bu bölümde 3 tane daire var. Yan bölümde 3 tane, toplamda 6 adet dairemiz var burada. Kalabalık bir bina değil. Hemen girişte sol tarafta portmanto ve çamaşır makinesi için yerimiz hazır. Burası koridor bölümümüz. Tavanlarımızdan tutun, duvardan tutun, A'dan Z'ye bütün her şeyi tadilat gördü dairenin. Şu anda yatak odası bölümüne geçiyorum. Burası küçük bir yatak odası. Yani bebekler için veya çocuklar için ideal bir alana sahip. Yerlerimiz laminat parkeli. Duvarlarımızda sade renkler tercih edilmiş. Güzel bir avizemiz var. Şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Bu yatak odası tamamen dikdörtgen tarzında büyük bir yatak odası. Kuzey batı cephesine bakıyor. Geçmiş dönemde balkondan içeri alınarak bu oda tamamen büyütülmüş. Normalde iki balkonu vardı dairemizin. Ama balkonun bir tanesi içine alınarak büyütülmüş burası. Yerler laminat parkeli, son derece temiz, düzgün ve kullanışlı bir daire haline gelmiş burası. Şu anda banyo WC bölümündeyiz. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabıyla beraber. WC ünitemiz siyah çıtalardan oluşmuş bir duşakabinimiz var. Son derece duşakabin bölümümüz geniş. Bir de kullanışlı bir havalandırmamız mevcut burada. Tercihen birbirine yakın renkler tercih edilmiş. Son derece görseli güzel bir çalışma yapılmış burada. Şu anda dairemizin salon ve de mutfak bölümüne geçiyorum. Salon bölümümüz, aydınlatma sistemimiz.
Kare tarzında bir salon bölümümüz var. Led ışık bölümümüz. Küçük bir mutfak bölümümüz var burada. Balkon bölümümüz. Uzun ince bir balkon bölümümüz var burada. Birinci katta son derece temiz, düzgün, kullanışlı bir daire haline getirilmiş. Alıcıdan şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Gerçekten mevkisinin en iyi yerlerinden bir tanesi. Dairemizin konum olarak çok güzel, çevresel olarak çok iyi. Okullara, böyle isim yapmış marketlere, Atatürk Bulvarı'na, denize, restoranlara, kafelere, ihtiyaç duyabileceğiniz her yere yürüme mesafesinde rahatlıkla hem yazın hem de kışın kullanabilirsiniz burayı. Alıcılar şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.